Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den aldığımız telefon kulaklığını kutu açılımını yapacağız. İçinden çıkanları göreceğiz. Sonra telefona uyumlu olup olmadığına bakacağız. Ve tekrardan kullanımını göreceğiz. Arkadaşlar, herhangi bir yerden bir ürün aldığınızda biliyorsunuz bu ürünler paketlenmiş olarak bizlere geliyor. Bu ürünleri benim yaptığım gibi video çekerek açarsanız herhangi bir sıkıntı da sizlere faydalı olacaktır. Ürün BİM'de satılmaktadır arkadaşlar. İki üründür. Biri 600 küsür fiyatı. Diğeri de bu. Bunun fiyatı 1000 lira arkadaşlar. Şarj yeri arkadaşlar.
Kitapçıkları, evet, kutudan başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şarj aleti çıkmamıştır. Telefonun şarj aletine uyumlu olduğu gözükmektedir. Evet, telefonumuza uyumlu hale getirdikten sonra tekrardan deneme çekimlerini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kulaklığımızı telefona uyumlu hale getirdik. Şu an video kaydını kulaklık sayesinde yapıyoruz. Arkadaşlar, kulaklığımızın yan bölümünde kulaklığı açmak için herhangi bir tuşu bulunmamaktadır. Kulaklığımız bunun içine koyduğumuz takdirde kulaklık telefon ile Bluetooth bağlantısını kesmektedir. Tekrar kutu içinden alıp kulağımıza taktığımız esnasında kulaklık telefona direktmen Bluetooth üzerinden bağlanmaktadır.
Gelen telefon aramalarında kulaklığımıza dokunarak kulaklıkta bulunan sensör sayesinde gelen aramayı açmış bulunuruz. Arkadaşlar, 46 desibel ses düzenleme varmış. Müzik ve video seyretmelerinde yüksek ses tonuyla kulağımıza duymaktayız. 40 saat batarya uzun ömrü varmış. Arkadaşlar, internet üzerinden yaptığımız araştırma ve yorumlarda 4 ile 6 saat arasında kulaklığımızın pili gitmektedir. Bu kutu sayesinde 40 saat uzun ömürlü olabileceğini tahmin ediyoruz. Öyle bir deneme yapmadık daha. Yaptığımız denemede telefondan kulaklığı 10 metre ve üzerine çıktık. Kulaklığımız çekimi gayet iyidir. Kulaklığımızın tek sıkıntısı kulağımıza uzun müddet durduğu zaman düşmesi kolay oluyor. Kulaklık ayarlarını kulağımıza iyi yapmamız gerekmektedir. 1000 lira fiyat bazında olan kulaklıklar içerisinde en iyisi diyebiliriz. Alacak olan arkadaşlara tavsiyede bulunuruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.